Merhaba, ben Özgül Koramaz. Bu eğitim filmimizde teknik resimdeki annotation bölümünü inceleyeceğiz. İlk inceleyeceğimiz komutumuz dimension. Ölçülendirme için kullanılan komuttur dimension. Geldim, tıkladım ve ölçülendireceğim şimdi. Neyi ölçülendirmek istiyorsam onu belirtiyorum. Örneğin buradaki delik çapını ölçülendireceğim. Kenara tıklamam yeterli. Tutup çektiğimde hemen ölçüm çıkıyor bakın. Bu ölçüyü istersem çap 6.7 olarak gösterebilirim veya yarı çap 3.35 olarak gösterebilirim. İkisi de mevcut. Kenardan kenara olan ölçüm, çizgi, geldim ikinci çizgi dedim, tuttum çektim. Merkez merkez arası istersem ölçülendirebiliyorum. Merkezden merkeze, merkezden kenara her şekilde ölçülendirebilmem mümkün. Çizgiden çizgiye, bakın burada olduğu gibi çizgiden çizgiye dedim, tuttum çektim, ölçülendirmeyi yaptım. Bunlar üzerinde değişiklikler de yapabiliyoruz. Geldim bakın zoom yapayım. Daha net görün. Ölçümü istersem virgülden sonra kaç basamak ilerlediğimi değiştirebiliyorum. Tıkladım üzerine, nasıl değiştiriyorum? Tıkladım üzerine hemen penceresi açıldı ve unsur ağacında özellikler bölümü açıldı. Buradan ölçümle ilgili tüm özellikleri değiştirebiliyorum. Öncelikle virgülden sonra kaç basamak ilerleyeceğimi belirteyim. Decimal place vardır burada. Default'ta 3 olarak çıkar. Ben bunu sayıya getirdikten sonra istediğim gibi değiştirebiliyorum. Örneğin virgülden sonra 2 basamak ilerlesin veya virgülden sonra hiç ilerlemesin, 0 yazabiliyorum. Oklarımı değiştirebiliyorum. Çeşitleri var burada bakın. İkinci okum, birinci okum diyerek değiştirebilmem mümkün. Başka neler yapıyoruz ölçüde? Buraya geleyim aynı şekilde. İstersem demin de belirtmiştim, çap olarak göster, diameter veya radius olarak göster diyebilmem mümkün. Dimension'ın ikinci seçeneği de Ordinate Dimension. Bunda da bir altındaki bakın. Bunda da bir sıfır noktası belirtiyoruz ve bu noktaya olan uzaklıkları bulabiliyoruz. Örneğin şunu sıfır noktası olarak belirteceğim. Çizgiye tıkladım. Bakın sıfırı aldı. Nereye uzaklık istiyorsam ona tıklıyorum. Çap uzaklığı. Geldim ikinci deliğimin çapı. Geldim işte en dıştaki çizgi. Bu tamamen boyu yani. Gelip dışarı bir yere tıkladığımda bakın tüm ölçüleri, sıfır noktası olan uzaklıkları buradan gösterebiliyoruz. Genel ayarları yapmak istiyorsam ölçülerle alakalı Options bölümüne geliyorum. SpaceClaim Options diyorum. Ve buradan Detailing kısmından yapabiliyorum. Arkadaki sayfamı, işte otomatik olarak hangi sayfam geldiğini, örneğin firma antetli, kendi oluşturduğum antetli bir sayfam burada default'ta gelsin diyebiliyorum. Başka neler yapıyoruz? Fontlarını buradan değiştirebiliyorum. Tüm özellikleri de Detailing bölümüyle yapabiliyorum Options ayarlarından. Annotation bölümüne bir sonraki filmde devam edeceğiz.